Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Burak Özçivit'ten yeni görüntüler geldi. Yeni dizisi olan Kuruluş Osman'dan partnerleriyle birlikte 3 adam ödül törenine katıldılar ve töreni bir adet verip 3 arkadaş birlikte el uzatarak fotoğraflar çektirdiler. Ve ben de sizler için Burak Özçivit'in fanlarıyla olan bu yeni görüntülerini videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.